Mesela birisi Hazreti Musa sığır kurban etmelerini istiyor. Şükür için. Allah onları Firavun'un zulmünden kurtarınca Allah'a teşekkür için kurban kesin diyor. Bu sefer diyorlar ki biz kurban keselim de bu inek, affedersiniz hayvan erkek mi dişi mi? Dişi. Peki dişi ise ne renk olsun? Ya ne rengiyle ne alakası var? Peygamberimize zorluk çıkarıyorlar Musa Aleyhisselam'a. Hazreti Musa Allah'a yalvarıyor. Allah ona diyor ki sarı bir inek kessinler. Sarı inek kesince bizim çok sarı ineğimiz var. Hangisini keseceğiz? Hazreti Musa yine Allah'a yalvarıyor. Çok sabırlı bir insan. Hazreti Musa yine Allah'a yalvarıyor. Diyor ki hiç alacası olmayan, her tarafı sarı olanı keseceksiniz. Buluyorlar, onu Allah için kurban ediyorlar en sonunda. Hazreti Musa sabrediyor, sabrediyor ama daralıyor. O kestikleri kurbanın nasıl büyük bir mucize olduğunu göstermek için değerli kardeşlerim, bir katil, yani bir insan öldürülüyor ama öldüreni bulamıyorlar. Şimdiki gibi böyle parmak izi şu bu yok, kamera memere yok. Katili bulamıyorlar. Hazreti Musa diyor ki o kestiğiniz kurbanın etinden bir parça kesin ve bana getirin. Bakın şimdi. Kurbanın etinden bir parça kesiyorlar ve getiriyorlar. Hazreti Musa'ya Allah öyle emrediyor çünkü. Musa Aleyhisselam'a Allah emrediyor, o kesilen, Allah için kesilen kurbanın etini o ölen ölüye vur diyor. Ölen ölü, yerde yatan ölüye Hazreti Musa kurbanın etiyle vuruyor. Vurunca adam canlanıyor. Hazreti Musa soruyor, seni kim öldürdü? Bütün halk seyrediyor, İsrailoğulları. Katilin ismini söylüyor. Sonra tekrar ölüyor. Tekrar Hazreti Musa aleyhisselam yine onun vücuduna kurbanın etiyle vuruyor. Adam tekrar ölüyor. Herkes duyuyor. Duydunuz değil mi katil kimmiş diyor. Bu bir mucize. Herkes duydu. Fakat kendi sülalesinden birini katil diye yaftalanacak diye buna da nankörlük ediyorlar. Hazreti Musa Kızıl Deniz'e gireceği zaman arkadan Firavun'un orduları geliyor. Niye? O Hazreti Musa İsrailoğullarını Mısır'dan aldı, Tih çölüne doğru götürüyor ya, onlar Kızıl Deniz'i geçecekler. Kızıl Deniz'i geçerlerse Tabi o zaman Firavun bir daha bunlara esir edemeyecek, intikamını alamayacak kendince, onları öldürmek istiyor. Soykırım. İsrailoğullarını Hazreti Musa kurtarmak için kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar. Hatta İsrailoğulları Firavun'un ordu hazırlayıp peşlerine düştüğünü görünce dedi ki, ey Musa, sen Allah'ınla git, onları yen, ondan sonra biz senin dinine gelip iman edelim. Yani Musa'yı Firavun'la baş başa bıraktılar. Peygamber Efendimiz benim ümmetim geçmiş ümmetlerden hayırlıdır derken bu ayeti örnek gösterdi. Çünkü önceki kavim Hazreti Musa'ya dedi ki git sen Allah'la savaş, biz senin Allah'ın ve sen Firavun'u yenerseniz biz gelir Müslüman oluruz dediler. Hazreti Musa bunlara dedi ki bak o zaman helak olursunuz toplu olarak. Yani Allah bu işi kendi onları helak ettikten sonra, siz malınızla canınızla imtihan edilmedikten sonra sizin imanınızın ne önemi kalacak? Ondan sonra sizin imanınız Allah katında bir değeri olmaz. Komple helak olursunuz. Ama Hazreti Peygamber'in, sevgili Peygamberimizin ashabı, Ensar ve muhacirler ne dediler? Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam babam senin yoluna kurban olsun ya Resulallah. Dolayısıyla Bedir'de, Uhud'da canlarını ortaya koydular. Peygamber Efendimiz'e atılan oklara Talha bin Ubeydullah öne geçti. Sana atılan oklar bana gelsin ya Resulallah dedi. Elinden vuruldu okla. Ömür boyu eli engelli, sakat kaldı Hazreti Talha. Değerli kardeşlerim, onun için Peygamber Efendimizin ashabı geçmiş kavimlerden üstündür. Çünkü onlar imtihan edildiler, açlıkla imtihan edildiler, küfre dönmediler. Savaşla imtihan edildiler, küfre dönmediler. Mallarınızdan zekat vereceksiniz dedi Allah, onlar nankörlük etmediler. Hatta Kur'an-ı Kerim onların imanını öyle övdü ki, kendileri ihtiyaç halinde oldukları halde kardeşlerini kendi nefislerine tercih ettiler. Haşr suresinde. Değerli kardeşlerim, Hazreti Musa Firavun arkadan geldi. Önleri deniz. Tıkandılar kaldılar. Yahudiler, İsrailoğulları, Hazreti Musa da İsrailoğullarından birisi. Onlardan yani. Irk olarak, soy olarak. Dediler ki Musa bizi mahvettin, yanlış yola getirdin. Gördün mü bak denize saplandık, kaçamayacağız. Aha Firavun da geldi. Bir sabredin dedi ya. Bir sabredin dedi ya. Sabredin. Bu yolu ben kendim mi geldim? Allah gösterdi bu yolu. Bir sabredin. Allah Hazreti Musa'ya dedi ki elindeki asayı denize vur dedi. Bir kamçıyı atın sırtına vurur gibi Hazreti Musa elindeki asayı Allah'ın adını zikrederek denizin sırtına vurdu. Deniz yarıldı, yol oldu. Bu sefer 12 soy bunlar. Yahudiler 12 kol ırkları, aşiret olarak. Hani biz Türkler, Uygur Türkleri var, efendim işte Kıpçak, Peçenek, Kayı, değil mi? Oğuz boyları var. Değişik değişik kolları var ya Türklerin. Kürtlerin de Zazası var, Kırmancısı var. Değişik. Çerkezler, biz herkesi Çerkez zannediyorduk Tokat'ta. Karaçayı var, Çerkez'in, Çeçeni var, İnguş'u var. Çerkez genel bir isim gibi kaldı. Gibi. Değerli kardeşlerim, Yahudiler de böyle boy boy. 12 tane ayrı boy, 12 ayrı tüp gibi tünelden girdiler. Biz denizde tüneli yeni bu yüzyılda gördük. Allah kitabında kaç yıl önce bildirmiş. Tünelden geçtiler. Geçerken bildiğiniz böyle kara bir yol, karayolu. Bildiğiniz karayolu. Hiç deniz yok. Güvenli geçiyorlar. Geçerken ya beladan kurtulacaksın, sussana be adam. Dediler ki ey Musa biz geçiyor ama emmimizin çocukları helak oldu herhalde. Dedi ki ya onlar da ayrı bir tünelden geçiyor dedi. Hazreti Musa. İnanmıyoruz dedi. Onları bize göster dedi. Hazreti Musa denizin içinde giderken dedi ki Allah'ım, ya Rabbi ne olur bunlar benim milletim ya sonuçta akrabam. Allah'ım ne olur ya Rabbi şu diğer kavimleri de göster. Adeta bir cam tünel gibi, yani akvaryumdaki cam gibi o onu gördü, o onu gördü, 12 boy. Firavun da sahile gelince baktı ki bu tünellerden gitmiş Musa'nın askerleri, ordusu. Onlar da girdiler ama onlar karşı tarafa geçti. Deniz arkadan ve önden kapandı, Firavun helak oldu.
İsrailoğulları karşıya geçti. Geçti ama bu sefer de dediler ki Firavun ölmemiştir. Dedi ki ya öldü Firavun. Ölmemiştir dediler. Musa aleyhisselam, siz olsanız sabredebilir misiniz? Ben olsam çatlardım. Hazreti Musa Allah'a yalvardı. Denizin içinde boğulmuş olan Firavun'u Allah göğe kaldırdı, havaya. Hepsi gördü Firavun'un ölüsünü. Ondan sonra korku gitti üzerlerinden. O gün bugün azgın ve şımarıklar. Allah bizi zalimlerin şerrinden korusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.